Nereden bir gün yine biz kuma geldik. Bu aralar en çok sevdiğimiz şey kum oldu. Kuma gidelim, kuma gidelim diyor. Siz de annenizi böyle bunaltıyor musunuz kuma gidelim diye? Kuma geldi, kürekle kovalara kum dolduruyor gene. Dışarı her çıktığımızda kum diyor, kum, kum, kuma gidelim anne lütfen diyor bana. Biz de bugün Poyraz'la kuma geldik. Şimdi yeni eve giriyor. Bakalım bakalım Poyraz, bu evde neler varmış? Ne varmış bu evde? Oo, çatal varmış. Bak çatal varmış. Başka ne varmış? Burada bir tane ocak varmış. Ocak kız çocukları için çok güzel bir ocak varmış burada. Burada mamalarını pişiriyorlar. Bardaklar varmış. Bakalım başka ne varmış? Çok güzel bir ev. Evin içerisinde oo, bir sürü bardaklar varmış. Bakın buna makarna yapıp süzüyoruz. Makarnayı süzüyorlar, süzüyorlar. Sonra ham yapıyorlar. Çaydanlık var mı? Bakın bir tane çaydanlık varmış burada. Çaydanlığı gördün mü? Çocuklar çay demleyip çay içiyorlarmış. Poyraz da bunlara kum dolduruyormuş. Bütün kalıplara kum dolduruyoruz biz. Bunların içerisine Poyraz hep kum dolduruyor. Bunlar çuf çuf trenler. Trenlerin içerisine de Poyraz kumları dolduruyor. Böyle çuf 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 gidiyor. Ay, neye dolduracaksın kumlarını oğlum? <gasps> Kopmuş kovanın kulpu değil mi? Kovanın kulpu kopmuş. Tak, tak, tak. Bakın. Hadi gelin Poyraz'la beraber kum oynayın çocuklar. Poyraz tek başına oynamaktan çok yoruluyor, çok sıkılıyor. Desem yalan olur. Gördüğünüz üzere çok da güzel oynuyor. Ama siz de onun yanına gelip ona arkadaş olabilirsiniz. Bu kürekle de siz kum doldurabilirsiniz Poyraz'a. Beraber kum doldurun hadi. Ben de buna doldurayım. Ben de ona dolduruyorum. Oo, bir sürü kum. Bir sürü kum. Sen de dolduruyor musun Poyraz kum? O neymiş bakayım bir. Bakayım ne o? Anlamadım ki ne olduğunu ben onun.
Horoz mu? Hani ben neden göremiyorum onun horoz olduğunu? Bakayım, bakayım. <laughs> Bunu horoza mı benzettin sen? Peki. Ne yapıyorsun sen? Poyraz Efe, ne yapıyorsun? Kum mu oynuyorsun? Aferin sana. Bak bir sürü oyuncak var burada. Bunların hepsiyle kum oynayacak. Bu kaydıraktan biraz sonra top atacak. Kamyon onların içerisine top dolduracak. Sonra onların hepsini buradaki kaydıraktan kaydıracak. Evet. Hadi siz de gelin Poyraz'ın yanına. Hadi gel bunlara. Bunları buraya koyalım, dizelim bunları. Bu arabaya dizelim bunları. Bak. Kırmızı tren. Hadi gel sen de diz bunları. Bak sarı tren. Çuh çuh çuh. Kırmızı yıldız. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha? Hadi bir kaydıraktan kay. Hadi gel kaydıraktan kay. Kaydıraktan kayacak mısın? Poyraz. Gel bunun içine kum dolduralım hadi. Bu arabanın içine kum dolduralım gel. Bak. Bak bak bak. Bak kumu nasıl dolduruyoruz bak. Oo. Arabaya kum doldurduk biz. Anneciğim. Poyraz Efe. Ne oynuyorsun? Çocuklar, Poyraz kum oynuyor. Hadi siz de yanına gelin Poyraz'ın. Beraber kum oynayın.
Araba.
Neymiş o, araba mıymış?
Geldi.
Araba mı geldi? Neden korktun? Neden korktun? Sevdin mi burayı? Neyden korktun? Arabadan mı korktun? Anneciğim arabadan hiç korkulur mu? Hayır, bence korkulmamalı arabadan. Neden korkuyorsun ki arabadan? Hiç de korkulacak bir şey yok bence. Sence? Beni duyuyor musun Poyraz? Bence beni duymuyorsun sen. Oyuna daldı Poyraz çocuklar. Bakın nasıl oynuyor. Kumları hep şey yapıyor. Dolduruyor. Ben de topları doldurayım bari. Sarı top. Bir tane daha sarı top. Bir tane daha sarı top. Poyraz başka oyun oynayalım mı? Hadi gel kaydırağa binelim.
Hadi sen kaydırağa bin. Bakalım binebilecek misin kaydırağa? Hadi sen kaydırağa bin, ben sana top vereceğim. O bir şey yapmayacak, oyun oynayacak sadece. Ne oldu? Ne oldu? Tamam, oyna toplarla. Hadi gel sen de kaydırağa bin Poyraz'cığım. Abi mi biniyor kaydırağa? O zaman sen de ondan sonra bin, tamam mı? Hadi sen de ondan sonra bin kaydırağa. Evet abisi çekil şimdi, Poyraz kayacak oradan. Senin üstüne kaymasın. Kalk oradan. Ha? Gel Poyraz. Aa, kaydı. Poyraz kaydı. Evin içerisindeki oyuncaklara bir göz atalım mı sence? Ha? Bakalım evin içinde ne oyuncak vardı? Gel bakalım bir evin içerisinde ne oyuncaklar vardı. Bakalım, bakalım, bakalım. Bu evin içinde ne oyuncaklar vardı acaba? Bence bu evin içerisindeki oyuncaklar kız çocuğu oyuncakları. Buraya kızların gelip yemek pişirmesi lazım. Annelerine çay demlemeleri lazım. Çayları bardaklara doldurup anneciğim sana çay demledim, iç demesi lazım. Evet, tam kız çocuğuna göre. Poyraz girmedi buraya. Bir kere girdi, hemen geri çıktı. Şu an burada bu kum oynuyor. Bakın, kumla oynamayı çok seviyor Poyraz. Kumları dolduruyor, geri döküyor, şekil çıkartıyor. Kürekle kumların hepsini alıyor, güm yapıyor. Poyraz Efe, bana bay bay yapar mısın? Hadi hoşça kal yap bana. Hadi hoşça kalın de. Hoşça kalın çocuklar. Güle güle. Poyraz kamyonun içerisine kum dolduruyor. Hep kum dolduracak. Ağzına kadar dolduracak hepsini. Hadi. Hadi çalışmaya başla. Burada da bir tane çocuk var. O çocuk da bardakları dolduruyor. Ama Poyraz kocaman kamyon dolduruyor. Sıkılmazsa. Poyraz. Poyraz. Kamyonun içine kum doldurur musun? Hadi kamyonun içerisine kum doldur hızlı hızlı. Gel abisi, sen de kamyonun içerisine kum doldur.
Hadi beraber kum doldurun. Nereye gitti abi? Eve mi gitti? Ne yapacak evde? Ne yapıyor evde? Aa, çaydanlığın içine doldurdu. Hadi kamyonun içine koyun. Kamyonun içine doldurun. Sen kamyonun içine doldur, tamam mı oğlum? Bu kamyonun içine doldur da kaydıraklardan kumları dökelim hadi. Poyraz. Gel kamyonun içine kum doldur, kaydıraktan dökelim kumları. Hadi gel. Koş koş koş. Gelsene Poyraz. Poyraz. Poyraz gelir misin? Yok, kendi kendine oynamaktan daha çok hoşlanıyor. Hiç benim dediklerimi yapmıyor. Yıldız dolduruyor şu an, kırmızı yıldız. Evet. O ne? Ne o? Kapak. Tencerenin kapağı. Değil mi? Sen nereye kum dolduruyorsun? Tencerenin kapağına mı kum dolduruyorsun? Aa, önüne ne dizdin öyle sen? Bir sürü kalıp var önünde. Onların hepsine kum mu koyacaksın? Poyraz Efe? Ah, ters çevirdi. Kumları dolduruyor dolduruyor, ters çeviriyor çocuklar, gördünüz mü? Bakın bir tane kepçe başlığı bulmuş şimdi. Onunla doldurmaya çalışıyor. Dolduruyor dolduruyor, ters çeviriyor. Ah, ne oldu? Ne oldu? Onların içine dolduruyorsun, ondan sonra ters mi çeviriyorsun? Çevir bakalım. Çevir balığın içini. Aa, döküldü hepsi, gördün mü? O ne Poyraz? Gemi. Gemi, yeşil gemi. Poyraz yeşil geminin içerisini de doldurdu. Ne doldurdun? Neden sinirlendin? Aa, bir de kamyonun içerisine kum dolduruyor. Aa, neden kızıyorsun? O onun içine dolduruyor. Sen de önündeki kalıpların içine dolduruyorsun. Öyle yapma. Öyle sinirlenilmez. Sen de sinirlenme. Sen neden sinirleniyorsun? Hadi oyununuzu oynayın. Öyle yapılmaz. Güzel mi? Eve gidelim mi Poyraz? Eve gidiyoruz. Hadi kalk. Hadi eve gidelim artık. Ben çok yoruldum. Ben çok yoruldum ama. Nereye gidelim? Kuma. Kumdayız zaten. Kumdayız zaten. Nereye gitmek istiyorsun sen? Burada duralım, tamam mı oğlum?
Poyraz Efe, burada duralım, tamam mı?
Tamam.
Peki, anlaştık.
Dur dur dur.